Kasap Hasan'dan kaçırılmayacak Ramazan ayı kampanyası. Nevşehir'de kalitenin ve lezzetin adresi Kasap Hasan, Ramazan ayında tüm Nevşehir halkı et yesin diye şahane bir kampanya ile sizlerle. Dana yağlı kıyma üç yüz doksan T L, dana az yağlı kıyma dört yüz yirmi T L, dana but dört yüz altmış T L, kuzu kaburga dört yüz T L, gerdan dört yüz T L, kuzu kol dört yüz otuz T L, kuzu but dört yüz yetmiş T L, pirzola beş yüz T L, köfte dört yüz T L, Adana dört yüz on T L, pastırma seçme dokuz yüz T L, sucuk dört yüz elli T L, tulum peyniri yüz seksen beş T L, Emin mavi zeytin yüz doksan beş T L, sıcak çekim tahin yüz elli T L. Kampanyalı fiyatlar altı ila on Mart arasında geçerlidir.